Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu boşanmanın bir ihtiyaçtan dolayı vazedilmesi, konulması. Yani bir ihtiyaç dolayı, yani zaruri bir ihtiyaç olmadıkça kesinlikle bir mümin hanımından boşanmamalı gerekir. Çok zaruri ihtiyaç dışında, o zaruri ihtiyaç da hep beraber öğreneceğiz. Evet, boşanmak her ne kadar halalsa da ama Allah'ın en sevmediği bir halalın icrası o da nedir? Boşanmadır. Buna ilgili Efendimizin hadisi an İbni Ömer radıyallahu anhuma kal Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ebgadul halali ilallahi et-talak. Ravahu Ebu Davud ve İbn Mace ve sahhahu'l hakimu ve raccaha Ebu Hatim irsalehu. İbn Ömer Allah onlardan razı olsun naklettiğine göre Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Allah'ın en sevmediği halal boşanmadır. Bu hadisten mezhep imamlarımızın çıkarttığı hükümler bir, hadise göre boşanma meşru ve halal olmasına rağmen kesinlikle cumhur ulema yani tarafından hoş görülmemiştir. Ve şimdi bu hadisten çıkarılan hüküm. Hadisin buna delaletinin sebebi en sevmediği ifadesi, Allah'ın en sevmediği halal diyor ya ifadesi, bu kelimenin halale izafe edilmesidir. Her ne kadar halal ise ama Allah'ın en sevmediği bir fiildir boşanmak. Bu sevilmemenin sebebi boşanmanın nikah bağının ve aile bireyleri arasındaki sevginin kopmasına yol açması, çocuklarda çok kötü izler bırakmasıdır. Ancak hayat gerçeğinde öyle olaylar yaşanır ki eşler birbirlerle anlaşamazlar. Hatta birbirlerine düşmanlık etmeye ve kin duymaya başlarlar. Bu durumun tarafların birbirinden ayrılmasıyla çözülmesi gerekir. Ya ayrılırlar ya çözülürler. Bu yüzden boşanma ailelerimizin dedikleri gibi şiddetli ihtiyaç sebebiyle meşru kılmıştır. Yani öyle bir olay oluyor ki artık o karıyla koca bir arada yaşamalar mümkün değildir. Artık bu son nokta olduğu için boşanmak olur. Yoksa yani son nokta olmadıkça kesinlikle islahın yoluna gitmesi lazım. Boşanmamak lazım.
İkinci olarak da boşanma zorunlu bir ihtiyaçtan dolayı meşru kılındığına göre hükümleri de çeşitli hallere göre değişir. Yani bir adam ne zaman hanımını boşayabilir? Çok zor sebeplerden dolayı. O zor sebeplerden dolayı da bazen boşanma haram olur. Bazen mekruh olur. Bazen vacip olur. Bazen mendup olur. Bazen de mubah olur. Demek kaç çeşit boşanma var? Haram, mekruh, vacip, mendup, mubah. 5. Yahu nasıl haram olur? İşte bakalım. Boşanma bazı hallerde haram olur söz konusu. Haram boşanma bir sonraki hadiste gelecek olan bid'i talaktır. Bid'i talak. Demek ki ric'i talak var, bid'i talak var. Bu bid'i talak demek nedir? Evet. Yani haram hükmüne geçer. İkinci olarak da bazı hallerde boşanma mekruh olur. Durup dururken ve ortada hiçbir sebep yokken boşanmak mekruhtur. Durup dururken adam hiçbir sebebi yok, boşanıyor. Birçok nimete ve büyük bir makama kavuşan bir adamın yıllarca kendisinin yanında olmuş ve desteklemiş, ona birçok çocuk doğurmuş olan karısının yeni makamına ve konumuna uygun olmadığı için boşanması buna örnek verilebilir. Mesela adam 40-50 yıldır bir hanımla yaşıyor ve ona çocuk da veriyor ve her şey çok güzel. Sonra Allah bir makam lütfediyor. Benim hanımım bu makama layık değildir. Gider başka birisiyle şey yapar ve onu boşar. İşte bu nedir? Bu caiz değildir. Evet. Yani bu nasıl caiz değildir? Yani her ne kadar halalsa da ama Allah'ın en nefret ettiği bir haldir. Bir fiildir. Üçüncü olarak da bazen boşanma vacip olur. Hakim eşler arasındaki ihtilafı yerinde görmek üzere iki hakem gönderip hakemler tarafların boşanmalarının dahi iyi olacağına karar verilirse hakimin boşanma kararını vermesi vacip olur. Evet, hakim diyor ki senin için boşanmak evli olmaktan daha hayırlıdır. O şekilde. Onların iki tarafın da faydası için. Onun için vaciptir. Çünkü mesele nedir? Mesele daima erkek olsun, kadın olsun onların faydası için bir şeyler yapmak.
Onların zarar için değil. İkisine zarar, evlilik zararsa o zaman onların faydasına çalışmalıyız ve daima fayda, bir Müslüman daima Müslümanın faydasını göz önünde veya önünde tutması gerekir. De bazen boşanma mendup olur. Şöyle ki eşler arasında olduğu gibi sınırlara uymamaktan korkarlar. Sınırlara uyamamaktan korkarlarsa veya eşler arasında istenen uyum sağlanmazsa boşanmak menduptur. Bazen de bu da menduptur. Bazen de boşanmak nedir? Evet, mubahtır, caizdir. Bazen de kadının kötü huyu ve ondan isteneni yapmaması gerekir. Yapmaması sebebiyle mubah olur. Cenab-ı Hak bütün bu dersleri okuyup, öğrenip ve yaşayan müminlerden eylesin bizleri. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.